Altına girmek isteyen hizmet yarışında.
Seyit Ömer Linyit işletmelerini satın alan Çelikler Holding'e bakan uyarısı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, Seyit Ömer Linyit işletmelerini satın alan Çelikler Holding'i sert bir dille uyardı. İşverenlere sesleniyorum. Özelleştirilen Seyit Ömer Linyit işletmelerinde yaşanan sorunlarla ilgili özelleştirmelerden dolayı yaşanan sıkıntılar olduğunu belirten Faruk Çelik, buradan işverenlere sesleniyorum. Burası demokratik bir ülke. Bir işçinin hakkını, hukukunu gözetmeden kazanmaya göz dikerseniz o kazandığınız midenizde ateş olur dedi.
Seyit Ömer'in özelleştirilmesi ve çeşitli özelleştirmeler içerisinde yaşanan sıkıntılar var, problemler var. Şimdi buradan işverenlere sesleniyorum. Burası demokratik bir ülke. Bir işçinin hakkını, hukukunu gözetmeden kazanmaya göz dikerseniz o kazandığınız midenizde ateş olur, açıkça söylüyorum. Şimdi eğer hukuksuzluk varsa, bana bugün anlatıldığı gibi durum söz konusu ise pazartesiden geç kalmamak üzere inşallah buradaki hukuksuzlukların önüne geçmek için müfettişlerimizi göndereceğiz ve burada olup biten yanlışların üzerine gideceğimizi bütün çalışan, bütün emekçi kardeşlerimizin bilmesini istiyorum.